Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ama bir şey söyleyeyim, bu oyunu içine sıçtılar, batırdılar söyleyeyim. Abi eskiden bu oyun çok güzeldi. Bir sürü böyle yeni şeyler gelmiş. Bu ne? 243 şundan. Tamam, iyidir. Yani arkadaşlar bugün birazcık evet kasacağız. Ama şimdi kasacağımız için oyunda birazcık böyle biraz bir arkadaşlar bakalım neler varmış şöyle. Oyun simgesi tamam. Ücretsiz. Evet yani çok iyi şeyler yok yine. Ne yapalım? Yani birazcık daha şöyle baktıktan sonra tamam. Şöyle hangi karakterle oynasam ya? Güzel bir karakter. Kim alabiliriz? Leon yok, Leon. Fazla kupa. Şöyle yani bir şey kalmadı herhalde daha. Hadi şunları. O zaman bir Mandy ile oynayalım. Arkadaşlar yani Brawl Stars'çıların yani otların cidden gözü yaşlı. Ne güzel oyun bu yani. Hala güzel mi bilmiyorum ya. Ben oynamam. Oynamıyorum da zaten. Kötü yaptılar bence oyunu. Bu oyun yani daha iyileri hak ediyor. Mega kutuları kaldırdılar. Hiç hak edilen bir şey değil. Mega kutular çok eğlenceliydi. Çok güzeldi. O zamanlar ben zaten hayvan gibi kupa kasıyordum. Ama artık yani bayağı kötü yaptılar. Yani eğlenceli değil bence artık oyun benim için. Benim için Brawl Stars bitti bugünden sonra. Bugünden sonra değil, zaten oynamıyordum. Artık hiç böyle girmem. Yani öyle. Ya kötü de oynuyorum ya, söyleyemem. Ama eskiden bir görseydiniz. Ben bu oyun yoksa çok iyi oynuyorum. Ama işte eskiden eskiden. Yoksa ben bu oyunu çok severim. Eğlenerek oynadığım bir oyundu. Cidden üzülüyorum ya. Neyse. Yine artık videosunu çekeceğim. Çünkü hep e-futbol e-futbol. İnsanı sıkar hocam. Farklı zevkler de denemeliyiz. Şu karakter kim ya? Abi inanabiliyor musunuz karakterimiz artık.
Hop çat çat çat. Güzeldi. Taktik iyiydi. Şöyle alalım şu kutuları da. Bu arada 500 kupalı karakterle oynuyoruz ha. Yanlış anlamayın. Kaç kaç kaç. Onanıyor. Of. Adamın canı çok fazla. Çok iyiyim. Kaç. Şu yükü alayım. Şöyle bir duralım şurada. Bir dakika. Abi yani aksesuar da bitti. 3 kişi kaldık. Alan geliyor. Aha. Çok sıkıntı. Adamın ultisi var ya, o sıkıntı. Kaç kaç kaç. Hop hocam, konuşmayı unuttum. Allah! Oha! İşte babanız. Birinci oluyoruz hocam. Çok iyi be. Evet, birinci olduk. Ve Ender. Abi niye Ender geldi ya? O şuradan şöyle alalım. 111 güzel. Şöyle o daha çok var. Star yol nedir? Ha, bilmiyorduk. 510 kupa. Hocam başka yok mu ya? Kostüm yok mu hiç? Neyse tamam, kostümünü kimle? Colt? Colt'la oynayacağım ya. Colt. 300 kupa. Tamam oynayalım. Colt. Bekle. Şöyle yükseltelim. Tamam. Şimdi oynayabiliriz. Colt babayla. Kral hadi. Şöyle. Orada bir Grom var. Grom çok iyi karakterdi be. Stu falan.
Kupa yolundan karakterlerin kalkması. Üzdü ya. Cidden abi daha yani hep aynı şey diyorsunuz olabilir videoda. Ama abi cidden üzdü ya. Hak etmiyordu bu Brawl Stars bunu. Brawl Stars daha iyi oyundu. Neyse oynuyoruz. İsteyenler varsa abi çekiyoruz işte. Cidden hep e-futbol e-futbol içimiz darlandı abi. Başka oyunla oynayalım. Gaza geldim. Tamam. Colt'u ben normalde sevmem ama güzel karakter. 300 kupa yaptım yani onda. Şöyle. Öldük. Hayır be. Çok iyiydim ya. Neyse 6-6 iyi. 6 iyidir. İki turdur kazanıyoruz. O da iyi. Şöyle girelim bir. Colt Baba'yla bir tur daha oynayalım şöyle. Sonra başka bir karakterle oynarız abi. Hep aynı karakter oynamayacak. Çat çat çat. Güzel, ikisini de bana kaptırdı. Of. Aa, bu benden şu an şey kasıyor değil mi? Bunun böyle kalkanı büyük bir şeydi bu. Anladı yani bunu. Gitti. Gitsin abi. 6 kişi kaldı, ölmemeliyiz aha. Şöyle abim gel. Bu arada şu Colt mu kim ya şu? Oha, Surge. Ayı 4 güçlü. Biz sıçtık bu tur. Arkadaş olalım diyor. <laughs> Olmaz kardeşim, arkadaş olamayız. Aa, arkadaş olduk. Ama benim kankayı öldürdüler. Adamımı öldürdüler. Bunu bana nasıl yaptın? Ananı bana da yaptılar. Neyse yine kazandım. Hı.
Hep iki kupa alıyorum oradan. 3 tur kazanıyoruz ya. Stratejist gelmedi mi ya da? Kimle oynayalım bekle. Sprout yok abi. Kimle kimle kimle? Gale'la oynayasım geldi niyeyse. Bir Gale'la oynayasım geldi. Bir Gale'la. Gale'la. Daha demin Gale mı dedim ben? Bir şey olmaz. Brawl Stars eşittir gay. Sevmiyorum artık bunu, bu oyunu. Eskiden daha güzeldi. Hop hocam aldık bir tane. Şuraya şunu koyacağım. Hayır lan dur. Koydum da zıplama yani. Şu Eve de değişik bir karakter ya. Abi gelme ya. Sevmiyorum. Ben bütün karakterleri sevmiyorum. <laughs> Ananı salak benim üstüme atladı Yediz. Ananı satayım adama bak. Ananı senin ben. Öldü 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 öldü. Hoppa. Ananı ya bir. Ya bu arada ananı küfür değil. Başka bir şey demiyorum yani. Ananı demiyorum. Allah Allah. Gelme canım. Arkadaş olmayacağım onunla. O beni her an öldürebilir. Aha. Şu karakterin şu tarayıcı çok kötü ya. Adamın ismi Liverpool. Ya abicim. Yaptığın insanlık mı lan? Orospu. Neyse yok bir şey demiyorum. Benim kanalımda abi küfür yok. Yine kazandık. Yine kazandık. Ama stajyerler bir türlü yüzümüze gülmedi abi. Tamam. Öyle olsun. Bugün de yüzü. Kimler başka bir karakterle oynuyor? Kimle oynuyor? Fang. Fang adamdır. Fang'le oynayacağım. Bir de Shelly ile oynayacağım. Oyunumuzun ilk yadigar. İlk karakteri Shelly. Hocam Amber o da çok sevdiğim bir karakter. Hiçbir zaman çıkmadı. Bakın şimdi. Ya abi gitti ya. Fez anam.
<laughs> Onu şimdi öldüreceğim. Lan aha. Öldü. Neyse. Şunu hemen almam lazım. Hiç kutu gücüm yok. Aa, bu karakter Penny miydi? Evet. Allah Allah. Şerefsiz. Hayır. Vallahi özel gücünü kullandım ama işime yaradı. Kullanmam yani işime geldi. Kaçtım. Hadi bakalım, hadi bakalım. 3 kişi kaldık. Oo, bu diğer 2 üçümüz de Türküz. Ahmet Og. Lan ölecek. Ananı, hayır. Neyse kazandım. Niye yere attın kardeşim kendini? Kazandık. Evet bakalım videomuz kaç dakika olmuş. Oo, wow, wow, wow. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim. Şöyle. O zaman arkadaşlar sonra da çekeriz. Shelly ile de oynarım dedim ama o da abi bir sonraki videoya kalsın. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Böyle oyunlarda çekeceğim. Kanalıma abone olun.